Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime 2 Mommy Long Legs Obby oynayacağız. Karışık bir adı var, evet. Bakın Kissy Missy var. Burada Kissy Missy. Her yerde Kissy Missy. Burada da Kissy Missy. Evet, ilk parkurumuzdan başlıyoruz. Bakın Greeting. Burada kafam karıştı benim. Burada Huggy'nin olması gerekmiyor muydu ikisinin yerine? Yani çirkin mavi şeyse yerine. Çocuk ya her küçük şeyi de fark ediyorsun ya. Al. Yıkık parçalarla yol yapıyoruz. Ya. <laughs> Kırmızıları değmiyorsun abi. Hiçbir renge değmeyeceğim. Traktörü fabrikaya nasıl soktunuz? Ana araba bana yaklaşıyor. İnsan dilinde de dişi olmaz Huggy Wuggy. Tonlarca kat dişin var ama bir bari dilinde şeyin o. Kissy Missy ne yuttun sen? Aa, mavi kırmızı şeyini falan yutmuş. Yolları bile yutmuş. Bu nasıl şey? Sadece insanları yuttuğunu sanıyordum ben onun. Anlamadım. Lazer. Bu onun ağzını rahatsız eder ama. Ne oluyor şu an?
Na elimin parçası kopuk. Hangisi? Sorumlusu sen misin? Kisimisi. Elimin öbür parçası yok. Ana yere geldik. Ana Squid Game. Durum verelim müziği hemen. Squid Game. Tahmin uyduralım. Evet, tamir uydurmak böyleymiş. Aa. Demek öyle ha. E bu yakık düşüyor bu. Haydi. Yes sir. Lan bu makinelere ne olmuş ya? Aa, kırmızıya gerektiriyor. Aa, burada siz Poppy Playtime biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an onun birinci bölümü mobilde ve yakında umuyorum yani ikinci bölümü şimdi çıktı bilgisayarlara, yani 2022'de. Ve umarım o da yakında mobile gelecek ama ben onu bilgisayarla oynayacağım. Çünkü şu an mobilde oynaması iyi gelmiyor. Şu an Ya buradan nasıl çıkacağız? Bu arada Poppy Playtime CO diyor. Buranın adı Poppy Playtime CO şirketi. Ya Poppy Playtime CO. Böyle okunuyor şeydi. Sonunda ışığı gör. Ya ben burayı da hatırlıyorum. Chapter 2'ye mi geldik Chapter 1'i bitirip? Bir de biz arkada Huggy Wuggy Mommy Long Leg kovalıyormuş. Deliririm ha. Delilili. Ha bakın burada Purple Caterpillar oluyordu herhalde. Birisi beni kovalıyor. Aa, birisi beni kovalıyor. Birisi beni kovalıyor. Birisinin beni kovaladığına yalvarabilirim. Ses duydum. Vallahi oradan biri geliyor. Hop. Orası karanlık oldu. Vallahi birisi beni takip ediyor. Sesler yakınlaşıyor. Yok, birisi gelmiş. Ya ben buraya nasıl geldim? Hareket ediyor. Ama tren hareket ediyor. Ne yaptık? Kaçtık mı şu an? Ne? Nereye gideceğim? Saat.
Oyunda sadece 3 kişi mi var? Bir de herkes de 18'de kalmış. Tren çok hızlanmadı mı sizce? Işıklar sönüyor gidiyor. Lan tren çok hızlanmadı mı? Tren. Tribe soktular beni. Ah! Lan. Yamuk tren. Escape kaç çabuk diyor. Ya yanlış yer. Bir dakika, bu ne lan? Hiç Mommy Long Leg olmasın. Long Legs kardeş selam. Çocuk nereden gideceğiz? Nereye kayboldu? Merhaba. Hı. Burada o İyi iş. Başka sorun yok mu? YouTube mu? Bro. Nereden bileyim? Bro'nun profilinde Roblox. Neyse, devam edeyim. Evime gitmeliyim. Çok geç kaldım. Burada bir şey yok. Burada bir vagon var. Görünüşe göre videoyu kapatacağız diyorum ama gözümü çeviremiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok... Bu arada arkadaşlar, söylemeyi unuttum. Lütfen like atıp abone olun. Çünkü ilk 50 bin abone de takipçi Robux. Bunu kaçırmayın. O yüzden lütfen like atıp abone olup zil açın. Bu arada arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın ve bay bay.